Evet öğretmenlerim, merhabalar. Erken okuryazarlık dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda bu dersi tamamlayacağız. Okul uyum ve erken okuryazarlığın fişini çekeceğiz. Anlaşıldı mı? Çok bir şey kalmadı. Erken okuryazarlık kısmı için yazı farkındalığı ve alfabe harf bilgisi kaldı. 2024 programında bir takım değişiklikler var. 2024 programında yer alan kazanımlarımız var. Onları konuşacağız. Çok bir detay yok zaten. Onun dışında erken okuryazarlık değil de okula uyum, okula hazır bulunuşlukla ilgili son olarak birkaç tane kavramdan size bahsedeceğim. Eksik kalmaması için. Sonrasında dersimizi tamamlıyoruz. O zaman başlıyorum. Şimdi en son biz fonolojik farkındalığı konuştuk, görevleri konuştuk, fonolojik farkındalığın ne olduğunu, hangi çalışmaların yer aldığını konuştuk. Yazı farkındalığı ve alfabe ile harf bilgisi o kadar zor değil arkadaşlar. Şimdi yazı farkındalığı dediğimiz zaman, bakın ben size bir şey söylemiştim. İnce motor beceriler %90 yazı farkındalığını destekleyen becerilerdir, çalışmalardır demiştim. Şimdi burada göreceksiniz. Kalem tutma. Bunları üstü örtük bir şekilde aslında konuştuk bu derste. Çizim yapma, şekil çizme, resim çizme, karalamalar yapma. Bunların hepsi yazı farkındalığı çalışmalarıdır. Kalem tutma, kalemi doğru tutabilme çalışmaları. Bunu konuşmuştuk. Çizim yapma. Bu çizgi çalışmaları olabilir. Şekil çizme hakeza aynı şekilde çizgi çalışmaları olabilir. Çizgi çalışması olmasına da gerek yok. Herhangi bir şekilde çizgi çizme, çizim yapma, resim çizme, karalama yapma. Zaten bunların hepsi kalem tutma becerisini destekleyeceği için yazı farkındalığıdır. Hepsi zaten kalem tutma becerisini desteklemektedir öğretmenlerim. O sebeple yazı farkındalığı çalışmaları arasındadır. Harf ile sesin ilişkisini yazma, kendi ismini ezbere yazma ve çizgi çalışmaları. Çizgi çalışmaları tamam. Hocam harf ses ilişkisi ne? Bizde okuma yazma öğretme yok. Evet yok. Bak, çocuğumuzun adı Birkan. Çocuğumuz Birkan ismini ezbere yazabilmeli. Birkan ismini ezbere yazabilmeli. Bunun sebebi güvenliktir. İsmini ezbere yazabilmeli. Annesinin ismini, hatta babasının ismini ezbere yazabilmeli. Bu çocuk kaybolursa, bir şey olursa önlem almaktır. Güvenlik önlemidir. Bu kazanımın programımızda yer alıyor. Kendi ismini ezbere yazabilmelidir. Harf ses ilişkisini yazma. Şimdi çocuklarımıza biz belli başlı harfleri tanıtıyoruz. Bu harfler 10'a kadar 10 tane vesaire oluyor. 10-12 tane falan oluyor.
Bu okuma yazma öğretimi değildir. Harf ve ses ilişkisini fark ettirmeye çalışıyoruz. Mesela bu A sesi, çocuk bunu ses olarak öğreniyor. Daha sonra A harfi olarak öğrenebilir. Bunu fark edebilir. Ama bütün alfabeyi öğretmiyoruz ya da ilkokulda ilk öğretilen harfleri vesaire öğretmiyoruz. İlk öğretilen harfler enatil şu an. İlkokul birinci sınıflarda. Bu da genel kültür olarak kalsın. Onları vesaire öğretmiyoruz. A sesini öğrenen çocuk, atıyorum ismindeki sesler B, Birkan, B, I, R, K, A, N sesi. B sesini öğrenen çocuk B harfini, İ sesini öğrenen çocuk İ harfini. Başat olarak kendi isminden başlıyoruz zaten. Belli başlı harflerin ses ile ilişkisini fark ettirip bunları da kopya yahut gölgeleme yahut bakarak yazma gibi ses ve harfin ilişkisini çocuklarımıza yazdırıyoruz öğretmenleri. Yine yazı farkındalığı içerisinde ince motor becerileri geliştiren bütün egzersizler, yoğurma, sıkma, kesme, çizgi çalışmaları vesaire. Mektup, kartpostallar hazırlama. Çocuk okuma yazma bilmiyor, öğretmenine yazdırabilir. Ancak çocuğun kartpostal hazırlaması, bir mektup hazırlaması o aracın yazılardan, o aracın sözcüklerden, seslerden meydana geldiğini bilmesi yine bizim yazı farkındalığı çalışmalarımızdan bazılarıdır. Harf dizileri aracılığıyla yazma, bu da şey öğretmenim, işte bakarak yazma, kopya ederek yazma ya da böyle harfin atıyorum, ne göstereyim? Şöyle bir şey olur. Bu harfin şeydir, maketidir. Bunu böyle koyar çocuğumuz üstünden giderek yazma gibi. Harf dizileri aracılığıyla da yazma. Bunun tabii ki yegane amacı yine harf ses ilişkisini fark ettirmektir. Bu çalışmalarımız yazı farkındalığı çalışmalarıyla ilgilidir öğretmenlerim. Yazı farkındalığı aşamaları var. Buraya bir tane yıldız atacağım. Bunun da sırasını fonolojik farkındalıkta olduğu gibi bilmenizi istiyorum. Şimdi yazı farkındalığı aşamalarımızda çocuk ilk olarak sorular sorar. İlk aşama. Ne ile ilgili sorular soruyor? Yazı ile ilgili sorular sorar. Bu ne? Buradaki işaretler ne? Bunlar ne? Bu ne? Bu ne diye gördük zaman sorular sorar. Baba bunun üzerinde ne var? Baba şunun üzerinde ne var? Baba buradaki ne? Hangi şekil? Gibi gibi sorular sorar. Daha sonra yazının farklı şekil özelliklerini anlar. Yazının nasıl farklı şekil özelliklerini anlıyor? Büyük harf, küçük harf. Bunları not et. Büyük harf, küçük harf. Atıyorum Yunanca, Türkçe, Arapça, Kiril alfabesiyle yazılmış Çince, Japonca, Rusça gibi böyle yazının farklı şekil özellikleri olabilir. Bunu anlar. Yani Evet, onlar da bir yazı, bu da bir yazı. Bunun farklı şekil özellikleri var. Bunların tamamı büyük harfle yazılmış. Mesela bunun tamamı küçük harfle de yazılabilir. Yahut ilk harfi büyük olabilir, son harfi büyük olabilir gibi yazının farklı şekil özelliklerini anlıyor. Daha sonra sözcükler arasındaki boşlukları ve yazının yönü bilgisini edinirler. Hatırlıyorsun değil mi? Okuma kurallarını keşfetmede bahsetmiştik bunu. Sözcükler arasındaki boşlukları, bak mesela. Burası bir yazı, boşluk, bir daha yazı, boşluk. O zaman boşluktan önce bir tane sözcük var. Bir sözcük, boşluk, iki sözcük, boşluk. Ve soldan sağa doğru yazılır, okunur. Bunun bilgisini edinirler üçüncü aşamada. Dördüncü aşamada yüksek sesli okumalarda sesin şiddetinden, uzunluğundan, vurgusundan okunan sözcükleri işaret edebilirler. Çünkü artık çocuğumuz, bak şimdi, yüksek ses, İkisinin de uzunluğu farklı mı? Yüksek ses, yüksek ses. Biri daha kısa bitiyorken biri daha uzun bir söyleyiş kaplıyor. İşte bu tarz sözcükleri okunan sözcüğü işaret edebilir. Yanında annesi babası kitap okurken annesinin okumasında işte yüksek sesli sözcükleri ayırt edebilir. Yüksek sesli sözcükleri ayırt edebilir. Çocuk diyor ki yüksek bu mu anne? Biraz uzun söyledin. Ses bu, çok kısa söyledin. Orada küçük bir yer kaplıyor ses. Bu şekilde işaret edebilirler. En sonda ise harflerin hecelerinde sözcükleri oluşturduğunu fark ederler öğretmenleri. Bu aşamaları da sırasıyla bilmenizde fayda vardır. Yazı farkındalığı da böyle bir seyir izlemektedir hocalarım. Ve son olarak geldik alfabe harf bilgisine. Alfabedeki büyük ve küçük harfleri tanıtmak vardır. A harfi, B harfi, E harfi. Özellikle kendi ismindeki harfler. Neden büyük, küçük harfler? Yazının farklı şekil özellikleri için tanıtmak vardır. Bak, öğretmek demiyoruz, tanıtmak diyoruz. Çocuk öğrenebilir ama sen öğretme amacıyla değil, tanıtma amacıyla gösteriyorsun. 10 tane, 12 tane, 8 tane, 14 tane vesaire belli bir sayısı yok. Ortalama 10 tane harf tanıtıyoruz öğretmenleri. Kendi ismindeki bütün küçük harfleri tanır. Artık büyük harfleri de tanıyor. Hem bunu tanıyacak, hem de bunu tanıyacak, hem de bunu tanıyacak. Hepsini artık tanıyor çocuklarımız, hocalarım. Çevresinde gördüğü bazı harfleri tanır. Kendi tanıdığı harflerden A, mesela E sesini bilen, E harfini tanıyan bir çocuk orada gördüğü zaman A, bu da E harfi diyebilmeli. Bunun göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bilinen sözcüklerin ilk harflerine dikkat etmesi sağlanır. Mesela kalem gibi, kitap gibi K harfini de, K sesini de harfini de tanıyorsa kaleme, kitaba dikkat etmesini, özellikle mesela kitabın kapağında yer alan bildiği, tanıdığı bir harfe dikkat etmesini istiyoruz. Bazı logolar tanıtılır, bazı trafik işaretleri tanıtılır. Bunları da zaten konuşmuştuk öğretmenleri. Evet, erken okuryazarlık çalışmaları, erken okuryazarlık aşamaları, erken okuryazarlık becerileri, erken okuryazarlıkla ilgili her şeyi şu ana kadar konuştuk. Erken okuryazarlık dersimizi tamamladık. Ancak bir de hızlıca 2024 programında yer alan bazı değişiklikler ve bir de kazanım göstergelerimize bakalım. Önceden bu ders okuma yazmaya hazırlık dersiydi. Artık erken okuryazarlık dersi. Bunun sebebi sınıfta çocuklara uygulamış olduğumuz etkinlikler okuma yazmaya hazırlık etkinliğiydi. Artık erken okuryazarlık etkinliği olarak ismi değişti hocalarım. 2024 programında yer alan bazı kazanım ve göstergelerimiz var. Bunları ezberlemenizi istemiyorum. Burada hızlıca konuşalım. Kulak aşinalığınız olsun. Dikkat etmeniz gereken kazanım göstergeyi ben size söyleyeceğim. Ezberlemek için uğraşma, sohbet ediyormuş gibi beni dinle, izle. Şimdi kazanım ve göstergeler. Sesleri ayırt eder. Göstergesi sesin kaynağını söyler, sesin geldiği yönü söyler, sesin özelliğini söyler, sesler arasındaki benzerlik farklılığı açıklar. Bak, ses fark ettirme. Erken okuryazarlık kazanımı. Konuşurken, şarkı söylerken sesini uygun şekilde kullanır. Nefesini doğru kullanması, sesinin tonunu ayarlaması. Erken okuryazarlık, sesin şiddetini ayarlaması, vurgulu kullanması, konuşma hızını ayarlaması. Erken okuryazarlık, bak ses ses diyorum, fonoloji diyorum. Dil bilgisi yapılarını kullanır. İsimlere yer verir, fiillere yer verir, sıfatlara yer verir, bağlaçlara yer verir, zarflara, zamirlere, edatlara yer verir. Ekleri doğru kullanır. Bu biraz sentaksla alakalı değil mi? Sentaks konuşmuştuk. Ve buna dikkat etmenizi istiyorum. Buna yıldız, bu kazanım göstergeyi biliniz. Söz dizimi kurallarına göre cümle kurar. Ögelerini doğru şekilde kurar, konuşur. Düz cümle kurar, soru cümlesi kurar, birleşik cümle kurar. Hatalı sıralamayı düzeltir. Yahu, bu da sentaks değil mi? Bu da sentaks. Tamam. Yıldız attıklarımı unutma. Sözcük dağarcığını geliştirir. Yeni sözcükleri ayırt eder. Anlamını sorar. Zıt eş anlamda eş sesli sözcükleri kullanır. Kullanamazsa anlamını benzetme metaforlarla açıklar. Sözcük dağarcığını geliştirmesi. Bu kazanım göstergeyi biliyorsunuz. Dinlediklerini, izlediklerinin anlamını yorumlar. Görsel materyaller kullanarak özgün ürünler oluşturur. Görsel materyalleri inceler, açıklar. Bu neydi? Görsel okumaydı. Unutmuyorsun. Günlük yaşamda kullanılan sembolleri tanır. Gösterilen sembolün işlevini söyler, anlamını söyler. Misal trafik işaretleri demiştik. Ses bilgisi farkındalığı gösterir. Yani fonoloji farkındalık.
Cümleyi sözcüklerine ayırır, heceleri ayırır, ilk sesini söyler, son sesini söyler, aynı sesle başlayan uyaklı sözcükler, işte ilk sesiyle başlayan sözcükler üretir, son sesiyle biten sözcükler üretir, söylenen sözcükle uyaklı sözcükler üretir. Fonolojik farkındalık demedik mi biz bunu? Biliyorsun. Sözel olarak özgün ürünler oluşturur. Bak bu yeni geldi. Tamam, bu yeni. Bunu da kesinlikle biliyorsun. Olay örgüsünü, şiiri, öyküyü dinlemeden başlık üretir. Sonucu tahmin edebilir. Tekerlemeleri tamamlayabilir. Dinledikten sonra başlık üretebilir. Yeni geldiği için bilmeni istiyorum. Okuma farkındalığı gösterir. Yazılı materyaller hakkında konuşması, kendisine kitap okunmasını istemesi, okumanın önemini, farklı çocuk edebiyat ürünlerini ayırt etmesi, mesela şiiri tekerlemeyi, edebiyat dersinden daha iyi biliyorsunuz, masalı hikayeyi ayırt etmesi, okuyormuş gibi yapması, okunan materyallerin bölümlerini göstermesi, resimleyenin yayın evinin olduğunu söylemesi, adını yazılı bir şekilde gördüğünde tanıması yine bizim okuma farkındalığıyla alakalı bir kazanımımız. Mesela çocuk bu kitaba baktığı zaman okuma farkındalığı kazanmış diyebilmemiz için bu çocuğa dediğimiz zaman çocuk bunun kitabın kapağı, kitabın adı nedir? Çocuğun bilmesi de ki öğretmenim kitabın adı budur. Kitabın yazarı budur. Yani şu da işte budur. Kitabın resimleri budur gibi yorumlarda bulunması ve hatta kitabın hangi yayın evinden çıktı diye sorduğunda reklam olmasın burada işareti vardır gibi okuma farkındalığı, yazı farkındalığı çalışmalarında çocuklara Türkçe etkinliklerinde özellikle bunları öğretiyoruz, fark ettiriyoruz hocalarım. Yazı farkındalığı gösterir. Çevresindeki yazıları gösterir, yazı resmi ayırt eder, yazının işlevini söyler, yazının nereden başladığını söyler, yazının yönünü gösterir, noktalama işaretlerini gösterir, noktalama işaretleri önemli, yeni eklendi. İşlevini açıklar, büyük küçük harfleri ayırt eder, yazının günlük yaşamdaki önemini açıklar. Yine bizim erken okuryazarlık kazanımımızdan bir tanesi. Bu da yeni eklendi. Yazı yazma öncesi becerileri gösterir. Yazı ve çizimin bir arada olduğu ürünler oluşturur. Yazı yazmayı taklit eder. Yazdığı işaretlerin karalamaların anlamını açıklar. Duygu düşüncelerini yetişkine yazdırır. Adını yazar. Ne dedik biz? Kartpostal, mektup hazırlama dedik. Yetişkine yazdırır. Bu da bir yazı farkındalığıdır öğretmenim. Bir de kitap merkezimiz vardı bizim. Bu da okuma ve dinleme merkezi oldu artık. Ek olarak erken, zorunlu değil ancak erken okur yazarlık merkezi diye bir merkez eklendi. Ve o merkezde artık bir tane yazı tahtası bulunmak zorunda. Bunu da biliyorsunuz. 2024 programının güncellemesiyle bu meydana geldi. Orada da bir yazı tahtasının bulunması gerekiyor. Erken Okuryazarlık Merkezi de programımıza dahil edildi sevgili öğretmenlerim. Evet, erken okuryazarlık dersini tamamladık. Videoyu kapatma devam ediyorum. Okula uyum ve okula hazır bulunuşlukla ilgili birkaç tane kavramdan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim bir kavramımız var. Denemelerde, soru bankalarında çok sıklıkla göreceksiniz. Okul olgunluğu diye bir kavram. Bu kavram nedir biliyor musunuz? En basit ifadeyle okula hazır olan çocuk anlamına geliyor. Okula hazır olan çocuğu ifade ediyor. Bak, çocuğun gelişimsel açıdan ve zihinsel, fiziksel, duygusal ve sosyal olarak okula hazır olması, okula uyum problemi yaşamaması, okula virgül uyum problemi yaşıyorsa başarılı bir şekilde atlattıktan sonra okula hazır hale gelmesidir. Bu ifade tam olarak bu. Çocuğumuzun okula uyum problemini ortadan kalkmış hali, okuldan korkmama, okuldan endişe duymama gibi okula sağlıklı bir şekilde devam edebilecek düzeye gelmesini biz okul olgunluğu olarak açıklıyoruz öğretmenlerim. Bir de okula hazır bulunuşluk kuramları var. 4 tane kuramımız var burada. Kuramlar çok basit. Olgunlaşmacı kuram var. Olgunlaşmacı kuram. Çevreci model var. Çevreci model. Sosyal yapılandırmacı model var. Bir de etkileşimci model var. Bizim için en önemlisi etkileşimci modeldir. Şimdi olgunlaşmacı kuram. Şimdi gelişim dersini hatırla. Ben olgunlaşmayı sana ne diye anlatmıştım? Çok üstüne basa basa bir şey demiştim. Bireyin yaşamında bir olgunlaşma meydana gelmesi için etkili olan faktörleri bahsederken ne demiştim? Kesinlikle. Olgunlaşmada %100 ne etkiliydi? Kalıtım etkiliydi, değil mi? Olgunlaşmacı kuram da aha buradan geliyor. Der ki çocuğun okula hazır bulunmuşluğu, çocuğun okula hazır bulunmuşluğu kısaltıyorum. Hazır bulunmuşluğu gelişimsel açıdan olgunlaşmasına bağlıdır. Ve bu durumda kalıtım etkilidir diyor. Olgunlaşmacı model okula hazır bulunuşluğu böyle tanımlıyor. Çevreci model olgunlaşmacı kuramın tam aksine. Kalıtımı reddetmiyor. Diyor ki evet kalıtım etkilidir diyor. Ancak çocuğun okula hazır bulunuşluğunda %90 çevre etkilidir. Aile, okul, öğretmen tutumu Sınıftaki uyarıcılar vesaire okula hazır bulunuşluk için etkilidir diyor. Yani okula hazır bulunuşluğu çevresel uyarıcılarla, çevreci model ile açıklıyor yaklaşımımız öğretmenlerim. Sosyal yapılandırmacı model çocuğun okula hazır bulunuşluğunu, aile, okul, toplum işbirliğine dayandırır. Yani çocuğun okula hazır bulunuşluğu sosyal faktörler, yani aile, okul, toplumun işbirliğine bağlıdır diyor öğretmenlerim. Son olarak etkileşimci model bizim için önemlisi olgunlaşmacı artı çevreci artı sosyal yapılandırmacının sentezidir. Üçünden de bir şey almıştır. Yani der ki etkileşimci model, çocuğun okula hazır bulunuşluğu belli bir olgunlaşma düzeyine gelmesine bağlıdır der. Bunu kabul eder. Der ki okuldaki uyarıcılar, çevresel uyarıcılar tabii ki çocuğun okula hazır bulunuşluğunu etkiler. Bununla beraber olgunlaşmayı da işin içine koşar. Der ki sadece bunların ikisi de yetmez. Aile, okul, toplumunda çocuk belli bir olgunlaşma düzeyine geldiğinde, çevresel uyarıcılar olumlu hale geldiğinde, aile, okul ve toplumda işbirliğinde bulunduğunda etkileşimci model der ki çocuk okula hazır hale gelmiştir der öğretmenleri. Evet, okula uyum ve erken okuryazarlık dersimizi tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi artık yapmanız gereken güzelce soru çözmek, sakin olmak, panik yapmadan ilerlemek. Güzelce tekrarlarınızı sık sık haftalık ve aylık periyotlar şeklinde tekrarlarınızı planlamanız gerek. Bununla ilgili kanalda bir video var. Verimli tekrar yöntemiyle olmak üzere. Benim kendi geliştirmiş olduğum bir tekrar yöntemi. Tabii ki başka kullananlar da vardır. Patenti bende değil de ben kendim keşfettim, kendim geliştirdim. O videoda göz atabilirsiniz nasıl tekrar yapacağız diyorsanız. Güzelce tekrar yapmazsanız bu iş olmaz arkadaşlar. Eğitim bilimleri için de böyle, ÖABT için de böyle. Tekrar yapmazsanız bu iş olmaz. Bu sınavı tekrar eden kazanır. Ben Birkan Işık. Bir dahaki dersinizde görüşmek üzere. Güzelce sorularını çözmeden gelme. Tekrar yap. Şu ana kadar işlediğimiz dersleri hallet. Sorularını çöz. Ondan sonra bir sonraki derse gel. Kendine iyi bak. Görüşürüz.